Yeni çağ ChatGPT Atlas. ChatGPT Atlas, OpenAI'nin yepyeni web tarayıcısı. Bildiğimiz tarayıcılardan çok daha farklı. Atlas'ta nerede olursan ol, ChatGPT hep yanında. Yazarken, araştırırken, mail atarken sekme değiştirmen gerekmez. ChatGPT Atlas özellikleri: 1. Her yerde sohbet, 2. Ajan modu, 3. Arama ve iş yapma özellikleri, 4. Hız, güvenlik ve kişiselleştirme. Bir her yerde sohbet. Atlas'ta hangi sayfada olursan ol, ChatGPT'ye ulaşabilirsin. Atlas'ta her yerde ChatGPT ile sohbet edebilirsin. Sekme değiştirmeden yaz, mail at veya içerik oluştur. Kenar çubuğu içeriği anlayıp yanıt verir. 2. Ajan modu. ChatGPT rezervasyon yapar, belgeleri düzenler ve rutin işleri senin yerine halleder. ChatGPT senin yerine iş yapar, rezervasyon oluşturur, belgeleri düzenler, rutin işleri tamamlar. Şimdilik sadece Plus ve Pro kullanıcılarına açıktır. 3. Arama ve iş yapma özellikleri. Atlas, arama sonuçlarını ChatGPT sohbetiyle birleştirir. Ekranı ikiye bölerek sayfayı görürken sohbet edebilir, yazdığın metinleri düzenleyip öneri alabilirsin. 4. Hız, güvenlik ve kişiselleştirme. Atlas, hızlı ve sade bir arayüze sahiptir. Kullanıcı izinleri tamamen senin kontrolündedir. ChatGPT kişisel bilgilerine erişemez. ChatGPT Atlas, klasik tarayıcılardan farklı olarak bir yapay zeka asistanı gibi çalışır. Gezdiklerini anlar ve senin için harekete geçer.